Alkışlarınız hiç eksilmeden, sesiyle, yorumuyla, o güzelliğiyle bakalım bizlere bu akşam ne kadar güzellik yaşatacak, sizler de göreceksiniz. O güçlü alkışlarla Tuğçe ÖZCAN sizlerle birlikte.
Seni sevdiğime pişman ettirme, gider bir hoyrata gönül bağlarım.
Ha ha
Deste deste resimleri yırttırma yar, gider bir hoyrata gönül bağlarım, haberin olsun. Deste deste resimleri yırttırma yar, gider bir çirkine gönül bağlarım, haberin olsun. Ne kadar cahilsin sana güvendim, hata bende ise özür dilerim.
ha ha ha.
Gönül defterinden adın silerim yar, gider bir hoyrata gönül bağlarım, haberin olsun.
Ses ses. Olsun.
Gönül defterinden adın silerim yar, gider bir çirkine gönül bağlarım, haberin olsun.
Ses. Kızlarınız.
Kızıltuğum unut gitsin deliyi, çilelerden başka sana ne verdi?
Ah, ah, ah.
Senin kadar kimse üzmez Ali yar, gider bir hoyrata gönül bağlarım, haberin olsun.
Kimse üzmez Ali'yi, gider bir hoyrata gönül bağlarım, haberin olsun.
Senin kadar kimse üzmez Ali yar, gider bir hoyrata gönül bağlarım, haberin olsun.
Kadar kimse üzmez Ali'yi, gider bir hoyrata gönül bağlarım. Alkış canım işlerim, saygılar sunuyorum, teşekkür ederim. Ses de güzelleşti, tamam.
Evet hocam, o kadar o şarkının güzel, eserin güzelliğine ve sesin güzelliğine kapıldık ki ben hala devam ediyorum bitmesine rağmen. Sesine, yüreğine sağlık. Tekrar hoş geldin.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Bir güçlü
Hoş geldin.